Herkese selamlar. COMPUTEX iki bin yirmi beş için Tayvan'dayız. Yanımda M S I Türkiye Dijital Pazarlama Müdürü Tufan Vardar var. Hoş geldin Tufan, nasılsın?
Hoş geldin Cem, iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle davet için de çok sağ ol.
Estağfurullah. Asıl siz o kadar yol tepip buralara kadar geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Ee, sizin sayenizde buraya gelemeyen takipçilerinize de ürünlerimizi ulaştırabiliyoruz.
Evet, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben
Bu sene COMPUTEX iki bin yirmi beş M S I için nasıl ge- geçiyor?
Oldukça yoğun, e, oldukça farklı ürünler var. Bizi de heyecanlandıran ürünler var. Zaten sizler de burada deneyimleme şansınız oldu. E, güzel geçiyor diyebilirim genel anlamda.
Peki COMPUTEX iki bin yirmi beşte bu sene M S I için sence en öne çıkan ürün hangisiydi?
Ee, en öne çıkan ürün demesem aslında birçok ürün e, öne çıkıyor ama mesela şöyle diyebilirim. Mesela e, uzun zamandır zaten senelerdir Computex'te böyle çok yüksek performanslı, endüstri standartlarını yukarı taşıyacak ürünlere imza atıyorduk ama e, onun dışında e, bu senede mesela bir Artisan serisi diye bir e, seri çıkarıyoruz notebook tarafında. E, videoda zaten göreceklerdir, siz de çektiniz. E, yağlı boyayla biliyorsunuz bir lake sanatını birleştirerek e, Japon bir sanatçıya bir tablo niteliğinde sanatsal bir ürün yaptık. Ee, böyle ürünler aslında beni biraz heyecanlandırdı açıkçası. Çünkü gerçekten sahibine özel hissettirecek ürünler. Onun dışında tabii yapay zeka tarafında, oyun tarafında, mesela komponent tarafında küçük çözümler var. Ee, böylece daha önce hiç P C toplamamış birisi bile çok rahat bir şekilde P C toplayabilecek şekilde kolaylaştırılmış ürünler var. Yani dediğim gibi performansın ve gücün yanında böyle ufak detaylarda e, yeni ürünler olması beni heyecanlandırdı diyebilirim ama önemli olan tabii ki izleyicilerin heyecanlanması e, diyebilirim.
Ee, izleyiciler de videomuzda görecekler. Oldukça güzel ürünler var açıkçası. Peki artık özel tasarımlı ürünleri daha çok görmeye başladık. Yani insanlar sence standart tasarımlı ürünlerden sıkıldı mı? Yanımızda da mesela Titan on sekiz e, H X'in e, Dragon Edition'ı var. Bu konuda neler söylersin?
Doğru. Ee, evet, e, şöyle söyleyeyim. Bir laptop almak tabii ki hani e, çok kolay değil, yani ucuz ürünler değil ve e, birisi aldığı zaman bunu e, en azından bir beş sene on sene kullanıyor. Ve e, aslında bir bakıma kendilerini özel hissetmeleri çok önemli. Evet, e, üst seviye donanım zaten döneme göre zaten çok uzun zamandır son kullanıcılarla buluşturduğumuz bir e, özellikti. Ama tabii ki kişinin kişiye özel bir ürün olduğu için mesela bu Dragon Forge Edition e, kapak tasarımı sebebiyle yani bir yere çıkarıldığında böyle e, ilgi çekecek bir ürün. Ya da e, az önce bahsettiğim bu e, lake sanatıyla yapılan kapağı ürün çantadan çıkarıldığı zaman sanki bir e, yağlı boya tablosunu yanınızda taşıyor, taşıyormuş gibi bir ürün. Yani aslında e, özel hissettiren ürünler olduğu için bence Değer algısını biraz daha yukarıya taşıyorlar.
Peki devamı gelecek mi bu ürünlerin?
Ee, şeye göre, e, talebe göre aslında biraz. Hani bakacağız gerçekten özel hissettiren ürünlere ne kadar talep var. Biz de o yönde doğru ilerleyeceğiz. Zaten M S I'da önemli olan şey e, ihtiyacın olgusu. Biz de ihtiyaca göre e, ürünler, ihtiyaca göre ürünleri tasarlayıp son kullanıcılarla buluşturma yolunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki Türkiye hakkında sormak istiyorum.
Tabii.
Türkiye'deki kullanıcıların yorumları, eleştirileri sizin ürün e, stratejilerinizi etkiliyor mu? Neler yapıyorsunuz? Yani insanlar size yaptığı yorumları e, kayda değer bulup bunlar hakkında geliştirmeler yapıyor mu M S I?
Ee, şöyle söyleyeyim. Hem global anlamda hem de Türkiye anlamında. Mesela globalde özellikle Reddit çok yakından takip ediyoruz. Mesela Vision X A I geçen sene burada sergilemiştik. Ee, C E S'te de sergiledik. Bu, e, burada yine bugün sergileniyor. Baktığınızda arayüz o kadar değişmiş ki bu arayüz e, değişiklikleri tabii şeyle oluşuyor. Kullanıcılardan gelen geri bildirimle. Şu şurada dursun, ben fanları göreyim, ısıları göreyim, sıcaklıkları göreyim dediğinizde ona göre biz e, ara birimi özelleştiriyoruz. Onun dışında Türkiye özelinde sordun. info tire t r et m s i nokta com mail adresimiz var. Buradan direkt bizim Türkiye ofis ekibimize ulaşabiliyorlar. E, herhangi bir problemleri olduğunda e, biz bunu direkt H Q'ya iletiyoruz. Bu problemler zaten bütün dünyadan toplandığı zaman bir farkındalık oluşuyor ve bir sonraki ürün geliştirilerek e, daha iyi bir hale getiriliyor. Yani bu bakımdan gerçekten son kullanıcı yorumlarına çok önem veren bir markayız. Az önce de bahsettiğim gibi önemli olan kullanıcının ihtiyacı, o ihtiyaca karşılık e, bir geri bildirimle biz ürünleri öyle geliştiriyoruz. Mesela pandemi zamanı hatırlarsınız iş odaklı bilgisayarlarda e, kameralar olmazsa olmaz olmuştu. Kamera kalitelerini arttırdık, iş odaklı bilgisayarlarımızda daha fazla kullanılıyor toplantılarda diye. Ve ayrıca çok basit bir çözüm ama fiziksel tuş getirdik kamerayı açma kapamalarda. Bu hep aslında güvenlik kaygısı sebebiyle. Ee, üzerine sticker yapıştırıyorlar. Ee, herhangi bir hacklenme durumunda e, kişiselleştirilmiş görüntüleri güvenlik e, problemine uğramasın diye. Bu, bunu biz bir fiziksel tuşla mesela geri bildirimler üzerinden çözmüş bulunduk. Bunun gibi küçük detaylar hep kullanıcı geri bildirimleriyle birlikte oluşuyor.
Elinize sağlık diyeyim o zaman. Yani kullanıcılara değer vermeniz önemli bir detay.
Biz de bunlara değer veriyoruz.
Peki burada bir sürü yeni ürün gördük.
Evet.
Bunlar Türkiye'ye ne zaman gelecek?
Ee, ben de çok heyecanlandım. Yarın gelmesi için uğraşacağız, öyle söyleyeyim ama gerçekçi konuşmak gerekirse yaz ayları içinde fas fas. Şimdi şöyle söyleyeyim, farklı birimlerden, komponentlerden farklı ürünler var. Masaüstü monitör tarafında farklı ürünler var. Laptop tarafında farklı ürünlerimiz var. Hepsinin bir ajandası var. Ee, ama mesela şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz bu e, lake sanatıyla yapılan ürün günde on beş tane üretilebiliyor maksimum, el işinle ilgili olduğu için. E, tabii ki bunun bir süresi oluyor ama buradaki ürünlerin büyük bir çoğunu e, Yaz bitmeden Türkiye'deki kullanıcılarla buluşturmak için canla başla çalışıyoruz diyebilirim.
O zaman Q üç diyoruz. Yani Q üçte o zaman buradaki yeni ürünlerin tamamını Türkiye'de de göreceğiz diye anlıyorum ben.
Birçoğunu, şimdi tamamı deyip mahcup olmak istemem kimse. Şöyle söyleyeyim. Biz canla başla uğraşıyoruz ama tabii ki e, bazı durumlarda üretim süreçleri aksayabilir. Bir de Türkiye'de biliyorsun gümrük e, sistemlerinde biraz daha gecikme olabiliyor.
Aynen. Kurlarda yerinde durursa diyelim tabii.
Tabii biz onu daha çok isteriz. Ne kadar kişi M S I ürünüyle bir araya gelebilirse biz ofis olarak e, görevimizi yerine getirmiş oluyoruz.
Aynen. Peki. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırmış olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Buraya da davet ettiğin için ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
M S I Türkiye'den yanımda Dijital Pazarlama Müdürü Tufan Vardar vardı. Güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Varsa bir sorunuz yorumlara bekliyorum. Kendisine iletiyor olacağım. Çok teşekkür ederim. COMPUTEX iki bin yirmi beşten size elimizden geldiğince bir şeyler aktarmaya çalıştık. Görüşürüz.
Hoşça kalın.